Sen gel defter götürüp bir sen, hayır güneşer şer götürüp gelmiş gel sen. Sen gel eder götürür bir sen, hayır güneşer şer götürüp gelmiş sen. Etmez oyun neyin oynayayım oyun kabaca da sen götürüp bir gelmiş sen. Ben bunu mi neyi biter dedim seni? Doğru gelen ter götürüp bir sen. Bu kararı bak şu bir misal dalıyor. esker götürüp götürür sen. dedim ki şir sahulum ben. Filikiye benzer götürür bir gelmişer ne şartla meyhanedim meysetin sen İslam eşer götürürüm gelmişer Hasan toyda varlanışan meyzeni dalımızda kender götürürüm gelmişer or kalı şakslar misel kabarma bitmiyip nerede götürürüm gelmişer ne var sıkmıyor zeni al ver misel sinive minber götürürüm gelmişer var ne şakulu sözler misem zemşin şu kabarma şöval götürüp gelmişer sen o ki, üstüne, götürüm, mısın, yezit sence imanın üstü bir yekel eşer götürürüm gelmişer var mısın senide yezit değilsen kimin çimenler götürürüm gelmişer eşit misen duvar sıtıp kabarma niye bile O gözü dikmə satlanğın an qaşı olsun. Şirin və halal dursun, nə qardaşı olsun. Ləzzətli dilbər götürüb gəlməsən. Ləzzətli